Okuduğum şiirin içerisinde kendinizi bulacaksınız, o şekilde yaşamaya devam edeceksiniz. Küçük bir kasaba olmaktansa büyük bir köy olmayı, kalleşçe yaşamaktansa yiğitçe, mertçe ölmeyi, beni anlamayan insanlarla yaşamaktansa yalnız kalmayı, başka bir apartmanda yönetici olmaktansa kendi evimde kapıcı olmayı, 30 yıl köle kalmaktansa 5 yıl efendi gibi yaşamayı, başıma kalkılacak ballı lokmadansa aç kalmayı, cahile rehber olmaktansa alime çömez olmayı, güçlüyle bir olup zayıf ezmektense zayıfla birlikte güçlüye direnmeyi, bilmediğim bir meseleye karar vermektense susmayı, kirli bir deniz olmaktansa berrak bir çeşme olmayı, demir olup silah olmaktansa, demir olup silah olmaktansa ağaç olup kalem olmayı, siz insanlarla alay etmektense ağlamayı, senfoni yerine bu bağlamayı tercih ederim.